Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ın yepyeni bölümüne karşınızdayım arkadaşlar. Brawl Stars Çin'e yayınlandı. Saat on birde falan yeni kostüm Kırmızı Ejderha Jesse gelir diye söylemişim. Fakat arkadaşlar sabah yedi civarında yayınlandı. Sanırım Çin'de oyun bu sabahleyin saat yedide yayınlandı ve sabah yediden itibaren artık herkes bu kostümü bedava şekilde marketten toplayabilecek. elli iki gün boyunca abi markette kalacak. Fakat Jessie'niz olmak zorunda. Ben abi bu mevzuyu merak ettim ve denedim. Şuradan sıfırdan bağlanmıştım mı? Sıfırdan bir hesap kurdum, dedim acaba veririm mi diye. Çünkü Rico kostümü geldiğinde bunu yapmışlardı. Fakat arkadaşlar eğer Jessie'niz yoksa sizlere Supercell bu kostümü vermiyor. Arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum, zaten videonun başında var. Eğer kostüm falan satın aldığınızda market bölümüne Rozetmen yazarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bu kostüm bedava. Fakat abi yine de satın alım yapsanız da yapmasanız da yazarsanız çok sevinirim. Zaten abi yazmakta eğer zorlanıyorsanız da videonun tam altında bir link var. Brawl Stars'ın resmi sayfasına sizleri yönlendiriyor. Brawl Stars yükleyip bastığınız zaman otomatik olarak markette bana destek vermiş oluyorsunuz. Yani hesabım vardı. Bakalım buna bir. Markete yine Rozetmen yazmışım ben bunda. Bedava kostüm abi, kaçırmak istemiyorum. Sizlerin de varsa eğer bu tarz yan hesapları açarsanız karlı çıkarsınız. Ve e, arkadaşlar bu tarz videoların devamı için videoya like atmayı ve alttan kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videoya yirmi bin like yaparsanız çok sevinirim. Ne zamandır yirmi bin like yapmıyorsunuz. sekiz yüz bine daha bir çok e, az kaldı ve Çin'de yayınlanıyoruz diye bir teklif var. Bunu şimdi satın alacağım. Gir çık gir çık yapa yapa artık şaşırdım. Ha bunda zaten vardı. Bana abi zaten Supercell destek bölümünden göndermişti bunu. Powerplay sezonu değil. Bana dört gün önce Supercell göndermişti. Ben de video çekmiştim. Bana bir şey gelmedi. Bir yarın abi Kötücü'nün yayınlanıyor. Sizlere yarın bir sürprizim olacak. Niye her şeye bağlandık Rosetto'ya? Bunlar abi yine markette kırmızı ejder. Kırmızı ejder diye isim geliyor. Kırmızı ejderha cinsi kostüm var. Abi muazzam bir kostüm. Ben çok beğeniyorum.
Fakat var ya aga, bugün oyun kırmızı ejderha Jessie'den geçilmez. Bugün abi herkes bu kostümü kullanır bence. Şimdi abi markette bir teklif var. Bakıyorum markete Rozetmen yanlış mıyız? Zaten sol üstte destek verilen Rozetmen diyor. kırk beş tane gem, iki yüz elli altın ve iki tane mega veriyor. Son videoda, yani bundan yapmış olduğum son videoda abi bayağı bir şey çıkarmışım. Sandy'dir, Crow'dur falan. Hatta Bibi gelmişti değil mi? yedi tane brawler çıkarmıştım. Artık geleceğini sanmıyorum. Fakat yine de şansımı denemek isterim. Şansım var mı? Bilmiyorum. Çin'de yayınlanıyor diye bir teklif var. Alırım bakalım. iki tane mega bak. altı yaz kurban olayım. kırk beş elmas geldi, güzel. iki yüz elli de altın geldi. Mega kutumuzu açıyoruz şu an. Faturasını gönderdi bankamız sağ olsun ve altı yazıyor. Ama e, aksesuar da gelmiş olabilir. Yani sevinmek için biraz erken olabilir arkadaşlar. Valla önceki videoda abi rekor kırmıştım. Fakat abi video yüz bin bile izlenmedi ya. Ya var ya, o yaptığım videoyu başkası yapsa milyon izlenirdi kesin. Bence abi e, aksesuar geliyor. Sizce abi yorumlarınızı bir yazın. Çin teklifinden yeni brawler geliyor mu? Zaten ben e, efsanelerden değil mi? Hepsini çıkardım lan. Spike var, Crow var, Sandy var. Leon yok değil mi bende? Var mıydı lan? Vardı galiba. Hatırlamıyorum ya. Aksesuar ya. Frank geldi. İnanamıyorum ya. Aga bildiğim ben bunu bütün brawler'ları çıkardım artık. Cayır cayır abi geliyor. Valla Frank geldi, çok sevindim. altı yaz yine. Yazmaz artık yani. Oha değil mi yani? <laughs> o, o kadar da yazmayı versin kanka. Crow geldi on tane. Fakat Frank gelmesine bayağı sevindim. Çünkü bunda brawler'ım yoktu. Yine Frank'in güç puanı geldi. E ben şimdi aldım daha bunu yeni. Bir tane daha mı geldi? üç mega kutu bak. Supercell bana challenge yapıyor bak. Challenge accepted mı? Efsane sıfır nokta bir. E bende Gale da var. Bir bakayım abi benim neyim var neyim yok ya. Bende Leon yok. Sprout da yok. mister P de yok. Max de yok. Abi bak yani gizemli yok bu hesapta. Var mı lan hiç? Enderliğe göre sıraladık. Hesapta gizemli yok abi. Hakikaten ha. Abi bu hesapta şu an gizemli yok. Satın e, alacak mıyız? yüz yetmiş gem, dört bin altın, üç tane mega kutu. Muhtemelen bundan sonra da bir teklif vardır. Bunu da alalım bakalım. Hadi lan. Bir kez daha sevindir oğlum. Ama şansım çok az be. dört bin altın, yüz yetmiş gem verdi demin. altı yazdı.
Bir şeye bakmadım var ya, hakikaten armudum ben, biliyor musunuz arkadaşlar? Yani bir insan bakar değil mi? E, aksesuar gelecek olan savaşçı var mı ki bence vardı. E, Gale'inki yok. Dynamike geldi. Sandy geldi otuz üç tane. Barley geldi. Aksesuar kanka ya. Nani! Aman yarabbi, de hala gizemli gelmedi bu arada. Vay anasını satayım ya. Ulan ne kadar şanslı bir hesap bu ya. Her video bir şey çıkartıyorum. Vay anasını sayın seyirciler. Bir tane daha kutu. beş yazıyor. Nani geldi. on altı tane. Shelly geldi. Brock, Sandy, Spike. Bir tane daha megamız var değil mi? E, yanlışım yoksa eğer. Bir, şimdi de beş yazdı yine. Ama abi yani buna gizemli niye gelmiyor ya? Destansları çıkardık. Kesin bak bir teklif daha yayınlanır ha şimdi. Gelmedi. Çok şaşırdım arkadaşlar ya. Şunu da satın almak istiyorum. Nerede kullanabiliriz? Bunu da Nani'de kullanalım ya. Bunu da Nani'de kullandık. Tüm teklifleri abi satın almış bulundum. Yarın da bu gemlerle muhtemelen şu kostümlerden e, alırız. Çünkü Kötü Cini yüz elli gemdi arkadaşlar ve İnşaatçı Jack ise otuz gem karşılığında markette satılıyordu. Çok şaşkınım şu an ama ya. Baksana abi bak, yeni logolarına baksana. Crow zaten yeni. Sandy de yeni. iki, üç. Full yeni abi. Fıçı da yeni. Rico da bak. Yeniler kaybolmasın diye tıklamadım. Crow ve Sandy'nin görevleri vardı. Pardon, sadece Sandy'nin vardı. Mecburen tıklamak zorunda kaldım onlara. Nani? Peanuts, Peanuts diye bağırıyor. Oynayalım bakalım. Şunda abi çok zarar var. Ee, arkadaşlar mesaj bölümünde Büyücü Barley kostümü var. Hani Supercell bana bir şey göndermedi. Bilginiz olsun. Çok soran oluyor. Supercell bir şey gönderdi. Bu arada yanlışlıkla e, elmas kapmacaya bağlanmışım. En sevdiğim map'tir kendisi. Dedim ya aga, yanımızda Jesse kostümü bugün eksik olmayacak bence ya. Şu Brawler'la abi maç yapması bayağı keyifli ama e, oynaması zor arkadaşlar. Spam yapmaya müsaade etmeyen bir Brawler ve canı da bayağı az. Yani vurursanız abi, yapıştırırsanız bayağı vuruyor ve bir kişi daha vardı abi şunların yanında. Nerede onlar? Lan tam nişan aldım kaçtı ya. Bir daha bunun mermisi çok geç doluyor bu arada. Bunlar bizi yiyecek gibi ama yine de. Ya Brock sattın mı maçı hakikaten ya kanka? Cidden sattın mı maçı? Çiu diyelim. Bam! Küte! Abi nasıl geliyor yalnız ya yeni Brawler? Hem de abi iki tane geldi yani, beş tane Mega'dan. Çok şaşkınım arkadaşlar şu an ya.
Ama gizemli gelmiyor. Ne hikmetse. Çiu. Gel bakalım buraya. Nani? Kanka bak şöyle geldi bizi yer onlar ha. Bana o kadar güvenme kanka. Ben çok sağlam değilim. Ya sağlamım da işte ya bazen denk geliyor vuramıyorum hiç. Kadir Ayaz. İlk maçımızı abi yendik ile. Bugün arkadaşlar videoda size iki tane brawler çıkardım. Zaten üç tane kostüm çıkarmıştık. Şunu da abi söylemek istiyorum. Çin'in Brawl Stars versiyonuna baktım ben. Hani böyle farklı bir şey var mı diye. Farklı bir versiyon, farklı bir kostüm, bizlere söylenmeyen başka şeyler var mı diye. Baktım. Farkı yok arkadaşlar. Normalde bugün Çin Brawl Stars'ın oyunları çekecektim. Fakat arkadaşlar bunun bir farkını göremediğimi söylemek isterim. Sadece brawl pass yolu ilk duyurulan brawl pass yoluna benziyor. on gem daha eksik veriyor diye gördüm arkadaşlar. Videomu burada sonlandırıyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Şu an videomun sağında ve sonunda çıkan videolara tıklayarak siz de bir önceki Brawl Stars videolarımı izleyebilirsiniz. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşçakalın.